Herkese selamlar. Daha önce iki ayrı videoda implantların erken dönem kayıplarından ve uzun dönemde çıkabilecek mekanik sorunlardan bahsetmiştik. Bunların linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videomuzdaysa implantların biyolojik sebepli uzun dönem kayıplarından bahsedeceğiz. Öncelikle implantların yüzey yapılarına baktığınızda kemiğin içinde kalacak yüzeyin pürüzlü olduğunu görürsünüz. Burada amaç yüzey alanını artırmak ve kemiğin implanta daha rahat entegre olmasını sağlamaktır. Diş etinin içinde kalan kısmın yüzeyi ise parlak ve cilalıdır. Çünkü diş eti pürüzlü yüzeyleri sevmez. İmplantın etrafındaki kemikte erime olursa ve pürüzlü yüzey açığa çıkarsa bu pürüzlü yüzey daha fazla plak ve bakteri birikimine ortam sağlar ve daha fazla kemik ve diş eti kaybına neden olur. Bu yüzden pürüzlü yüzeyin açığa çıkması asla istenilen bir durum değildir. Bu ön bilgiyi verdikten sonra konumuza devam edebiliriz. <clears throat> Diş hekiminizle görüştünüz, planlamanız yapıldı, implantlar yerleştirildi ve kemiğe kaynadı. Sonrasında dişlerinizi de yaptırıp klinikten ayrıldınız. Fakat 6 ay veya 1 sene sonra implantınızın etrafında apseler oluşmaya başladı veya implantınız sallanıp düştü. Peki neden? Bunun olabilmesi için çok fazla neden vardır aslında. Fakat buna en çok sebep olabilecek bazı biyolojik etkenleri kısaca sıralayalım. 1. Yetersiz kemik varlığı. İmplant tedavisinde her şey planlamayla başlar. Çoğu zaman sadece ağız içi muayene ve klasik röntgenler yeterli olmaz. Ve işlem öncesi kemik 3 boyutlu görüntüleme yöntemleriyle de detaylı değerlendirilmelidir. Bir implantın sağlıklı kalabilmesi için etrafında her yönden en az 1 mm kalınlığında sağlam kemik olmalıdır. Bunun olmadığı durumlarda kemikte yeterli kan dolaşımı olamayacağı için erime olur. Buna ek olarak yine aynı mantıkla implantın yerleştirildiği yere komşu bir doğal diş varsa diş ve implant arasında en az 1,5 mm mesafe olmalıdır. Yani sağlam kemik olmalıdır. Aynı şekilde yan yana yerleştirilen iki implant arasında da en az 3 mm mesafe olmalıdır. Aksi takdirde kemik kaybı ve sonrasında enfeksiyon görülebilir. 2. Diş eti kalınlığı ve yapışık diş eti miktarı. Kemik seviyesinde yerleştirilen implantların etrafındaki kemiğin sorunsuz iyileşebilmesi ve erimeden rahat beslenip korunabilmesi için en az 3 mm kalınlığında diş eti gereklidir. Eğer diş eti daha ince ise implant çevresindeki kemik bu mesafeyi oluşturana kadar erir ve implant etrafında enfeksiyon olma ihtimalini artırır. Buna engel olmak için diş eti kalınlığını artıracak önlemler alınmalıdır. Ayrıca implant çevresinde ağız hijyeninin rahat şekilde devam ettirilebilmesi için implant çevresi kırmızı mukozayla değil pembe keratinize yapışık diş etiyle çevrelenmiş olmalıdır. Bunun olmadığı durumlarda yapışık diş eti miktarını artıracak girişimler düşünülmelidir.
3. Vestibül derinlik. Diş köklerini çevreleyen diş eti ve mukozanın dipte yanak ve dudak mukozasıyla birleştiği kıvrıma vestibül oluk denir. Daha kolay anlaşılması için şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Siz bir bisküvi yerken çiğnediğiniz bisküvilerin yanak ve dişlerinizin arasına biriktiği bölgeye vestibül oluk denir. Özellikle diş çekimi sonrası kemikte erime nedeniyle bu oluk çok sığ hale gelir ve hatta bazen direkt yanak mukozasıyla birleşebilir. Bu durumda her çiğnemede yanak kasları yiyecek artıklarını implant kronunun üzerine doğru iter ve temizlenmesini zorlaştırır. Bu da kemik kaybına ve enfeksiyona sebep olabilir. 4. Protez tasarımı. İmplantlar cerrahi olarak başarılı şekilde yerleştirilmiş olsa dahi üzerine yapılacak dişlerin tasarımı hastanın rahatlıkla temizleyebilmesine uygun olmalıdır. Gövde tasarımları dış bükey olmalı ve gerekli yerlerde arayüz fırçasının girebileceği boşluklar bırakılmalıdır. Bazı durumlarda estetik kaygılar veya altına yiyecek artığı girmesin diye düşünerek hatalı tasarımlar yapılabilmektedir. Bu da protezin implantla birleştiği yerde temizlenemeyen alanlar oluşturmakta ve sonuçta enfeksiyon ve kemik kaybına neden olmaktadır. 5. Kötü ağız hijyeni. Aslında bu madde üstünde en az konuşulması gereken fakat öte yandan da en önemli olan maddedir. Evet, diş fırçalama, diş ipi ve arayüz fırçası kullanımını düzgün yapmazsanız diş eti ve kemiğin sağlıklı kalmasını da bekleyemezsiniz. 6. Siman artıkları. Yapılan porselen kaplamaları implant dayanağının üzerine yapıştırmak için kullanılan yapıştırıcılara siman denir. Kaplama yapıştırıldıktan sonra donan fazla siman artıkları çok iyi temizlenmelidir. Çünkü temizlenemeyen siman artıkları diş etinde iritasyona ve implant çevresinde kemik kaybına sebep olmaktadır. Ayrıca implant üzerine yerleştirilen dayanağın diş eti yüksekliği de siman artıklarının kolay temizlenmesine uygun seçilmeli ve dayanak ve kaplamanın birleşim yeri kemik seviyesinden yeterli uzaklıkta kalmalıdır. Videomuz burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz ve bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.